Malum hepimizin kafası karışıyor. Hangi yöne gitmemiz gerektiğini bir türlü e, bulamıyoruz. Aslında hedefimiz var ama şartlar ve koşullar bizim hedefimize uygun değil. E, peki ne yapacağız şartlarla koşullar uygun değilse? Yolları değiştireceğiz. O kadar çok şu aralar e, YouTube'da Sinan Bey'i izliyorum ki ay şey oldu artık, akşamleyin onu izliyorum. E, sabah kalkıyorum motivasyon videolarını izliyorum. Adam beynimde yani hiç çıkmıyor. E, hayattaki amacımız ne? Yani biz niye burada yaşıyoruz? Hedefimiz var mı? Kendimizi nerede görüyoruz? İçsel fakir miyiz? Dışsal fakir miyiz?
Özgür birer birey. Hele benle beraber oluyorsanız, benle arkadaşlıklar, benle eğitime geliyorsanız özel rica ediyorum. Ben bireylerle ve özgür insanlarla beraber oluyorum.
Canım benim. Hemen arkadaş olalım.
Lütfen sakın. Hiç kimse sizden daha bilgili değil, ben dahil. Ama ben de siz de benden belki daha bilgili olmayabilirsiniz. Biz beraberce öğreniyoruz, beraberce ilerliyoruz. Bu bence çok önemli bir konu.
Aynen.
Bunu önemli dikkat edelim. Kimseyi sakın ha, kimseyi çok yukarılara koymayın ama kimseyi de aşağıya koymayın.
Edelim Sinancığım. Aynen.
Her insan üniktir. Her insan özeldir. Her insan güzeldir. Onda güzellikler bende olmayabilir.
Canım benim.
Bende başka güzellik olabilir. Sende başka güzellik olabilir. O yüzden mümkün olduğunca insanların içindeki güzellikleri görün. Bakan gözün güzelliği olsun o. Kendinizdeki güzellikleri görürseniz dışarıdaki güzellikleri görürsünüz.
Cansın ya. Bayıldım herife ya. Valla. İzleyin ya bu Sinan Sinan'ı.
Kendinizdeki kötülükleri görürseniz dışarıdaki kötülükleri görürsünüz.
Valla.
İnsanları, çevreyi, etrafı, kendinizi yargılarsanız yargılanmaya devam edersiniz.
Aynen.
Yargılayan, yargıladıklarıyla yargılanacaktır.
Yargılanır.
Bunu sakın unutmayın sözler.
Doğrudur.
Çok önemli yani.
İmzamı atarım bunun üzerine.
Şimdi